Hop dedik kardeş. Evet arkadaşlar. Şimdi e, Arnica'nın Vesta model olan torbasız elektrikli süpürgenin tanıtımını gerçekleştireceğiz. E, elektrik süpürgemizde yedi yüz elli wattlık bir emiş gücüne sahip e, elektrikli süpürgemiz. Bu videoyu çekerken e, bu Arnica'nın Vesta modelinin e, kanallarda e, hiçbir şekilde tanıtımının olmadığını, sadece görsel tanıtımının olduğunu görmekteyiz. Ben ise e, kullanılmış detaylı bir e, tanıtımını gerçekleştireceğim. E, burada görmüş olduğunuz gibi süpürgemiz e, toz torbasız bir süpürge. Süpürgemizin üzerinde bulunan e, etken elemanlar, işte bilindiği üzere e, açma kapama düğmesi e, ve minimum maksimum e, ayar düğmemiz e, bulunmaktadır. E, ve kablo sarıcı e, makaramız e, bulunmaktadır. Yalnız e, kablo sarıcı makaramız e, iki kademelidir. Bunu da belirtelim. E, kablomuzu bu şekilde açtığımız zaman bu e, kilitli kablo sarıcı diye de e, geçmektedir ve iki kademelidir. İsterseniz e, düğmeden basaraktan da toplamasını gerçekleştirebiliriz. Bu şekilde göründüğü üzere. Tabi biraz bastırmak gerekiyor. Ben yumuşak bastırdım. Ee, ve bu şekilde de e, çek bırak sistemiyle de toplama işlemi gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Süpürge güzel. Ee, birkaç farklı modeller de var tabi. İşte e, Tesla modelleri var. İşte e, Mila modeli falan var. Ama bu süpürge e, onların karışımı gibi bir şey yani. Yani güzel, ergonomik bir süpürge. E, bu da süpürgemizin e, toz torba haznesi. Hazneyi kolaylıkla şu düğmeye basaraktan arkadaşlar, bu şekilde zorlamayla olmaz. E, düğmesini çekiyoruz bu şekilde. Şöyle e, kapağın açma düğmesi bulunmakta. Bu şekilde bastırarak, çektirerek ve kaldırıyoruz arkadaşlar. Bu süpürgemizin e, toz toplama haznesi. Bu şekilde de kapağı var. Kapağına da bastırdığımızda, ben tabi daha önceden de e, bir halının üzerinden geçtim eski elektrikli süpürgemi denedikten sonra, ama şu çıkan toza bir bakarsanız Yani eski süpürgenin miladı dolmuş olduğunu anlayacaksınız. Demek ki miladı geçmiş, biz de geç fark ettik ama sonunda fark ettik. Evet, toz torba haznemiz bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi e, arkasında da filtre haznesi bulunmaktadır. Bu filtre haznesinde e, bu şekilde söküp temizliğini de gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Süngeri var. Süngerinden temizliğini muhakkak gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yoksa ilerleyen seviyelerde motoru arızalandırabiliriz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu filtreden e, iki tane bulunmakta. Hop. Evet, geçme bir filtre bu. Ve e, arkasında da HEPA on üç dediğimiz filtre göründüğü üzere, tekrardan ben bir açayım kapatayım. Şu şekilde bastırıyoruz ve geliyor. Şu şekilde de filtremiz şöyle açma kapama için düğme sistemi yapmışlar mı? Yok, tırnağımızla da halledebiliyoruz. Şu şekilde. Evet, basit bir sistem. Bu filtrelerin e, sünger kısımlarını falan yıkamamız gayet iyi olur. Yani bu tür süpürgelerin bakımı biraz hassas. Bunların bakımlarını gerçekleştirdiğimiz zaman uzun süre kullanacağımızı düşünüyorum. Arnica'nın Vesta modeline. Süpürgemiz e, göründüğü üzere e, kutusundan açılımı da gerçekleştirmiş durumdayız tabi. Burada da kutumuzun içeriği var. E, üç yılda garanti süresi. Toz torbamızın haznesi iki buçuk litredir. E, ve motor koruma filtresi var. E, motor koruma filtresi de şu gördüğümüz olduğunuz, görmüş olduğunuz ayar düğmesinde e, mavi renkten herhangi bir motor filtresinin doluluk oranında direkt kırmızı renge dönüşüyor. Bu şekilde olduğu zaman anlayacağınız gibi motor filtresi dolu demektir. Ve temizlemesini gerçekleştirirseniz bu durum düzelecektir arkadaşlar. Süpürgemizin üzerinden çıkan ekipmanları e, sayalım. Görmüş olduğunuz gibi süpürgemizin üzerinde e, şu şekilde ekipmanlar var. Yani görmüş olacağınız gibi ekipmanlarımız e, nelerdi? Onları bir üzerinden geçelim.
Bir kere yedi yüz elli wattlık e, motorumuzun çekiş gücü var. E, kademeli emiş gücü ayar düğmesi. Burada minimum maksimum seviyesinde. Şu şekilde de gösterebilirim. Ondan sonra açma kapama tuşu bilindiği üzere. Ee, otomatik çek bırak kablo sarıcı sistemi. Az önce göstermiş olduğumuz gibi sistem. Daruçlu borumuz var. Ee, poşet içerisinde. Şöyle yakından da göstereyim. Ee, koltuk temizleme aparatı, perde fırçası ve aksesuar askısı gibi malzemelerimiz e, kutu içerisinde, poşet içerisinde görünmektedir. Ee, yüksek performansı demiş. E, yeni süpürme ucu. Ondan sonra işte turbo dediğimiz turbo fresh. Bu arkadaşlar diğer adıyla da emici diye geçer. Bu emici sisteminin arkası altında bulunan e, gırgır şeklinde, yani tarama şeklinde bir sistem göreceksiniz. Şu şekilde de belirteyim, tam şurada e, döner kısmında. Bu çok faydası var. Süpürge e, çalıştığı zaman emiş ayarı devreye giriyor haliyle. Emiş ayarı, yani oradaki rüzgarın etkisiyle bu fırça dönüşümünü gerçekleştiriyor. Ve bu şekilde olduğu zaman da hem fırçalayarak da yani e, halıyı veya kilimi süpürmesi e, daha da yüksek kıvama geliyor. Yani böyle döver cinsinden gibi. Yani diğer e, emicilere baktığımız zaman fırçalımızın diğer emicimize baktığımız zaman şu turbo sistemi biraz daha temizliği detaylı hale getiriyor. Yani detaylı temizlik yapıyor. Daha da iyi toz çıkarıyor yani. Turbonun farkı bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Ee, dijital filtre doluluk göstergesi. Bu minimum maksimum ayar e, sistemin içerisinden geçiyor. Oradaki dediğimiz gibi kırmızı lambanın mavi lamba oluşu. E, patentli te- teleskopik emiş borusu demiş. Yani şu metal boru arkadaşlar. Turbo fırçası göründüğü üzere. iki buçuk litre toz haznesi göründüğü üzere. Ee, kablonun e, uzunluğunu, yani elektrik kablosunun uzunluğunu altı metre olduğunu belirtiyor. Erişim alanı dokuz metre. Yıkanabilir HEPA on üç filtre, yani arkasındaki filtre HEPA on üç filtresi. Şu şekilde de göstereyim. Az önce de belirtmiş olduğum gibi.
E, üç M bir demiş emniyet sistemi. Üstün emiş gücüne sahip yeni Clearmax teknoloji sistemi. Evet arkadaşlar, süpürgemiz bu şekilde. Gayet memnunuz yani bu süpürgeyi aldığımız için. Gerçekten süpürüşü falan gayet güzel. Turbo fırçası zaten başka bir e, emici bir sistem. Gerçekten güzel bir sistem. Yani ben almanızı öneririm. E, gayet de ben zaten bayağı bir araştırarak aldım bu süpürgeyi. Size de öneririm almanızı. Yani o kadar paralar verip gidip de yani dört milyar altı milyar verip de sosyete olmaya gerek yok. Yapacağı sistem belli. Yapacağı iş de belli. Yani bunun için e, Arnica süpürge, Arnica'nın Vesta markasını şu şekilde göstereyim. Yani Vesta markasını e, ben size almanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. E, beğenip e, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler. Takipte kalın. İyi günler.